Evet arkadaşlar, bugün yeni güncellemeyle gelen Spooky Lucky Block'larda tam tamına 100 tane açacağız. Evet, doğru duydunuz, 100 tane ve şu an 75 tanesi de burada.
Oha Lia, 75 tane ve 100 tane Lucky Block'u sen nereden buldun?
25 tanesi nerede peki?
O diğer hesabımda, onu da buraya getireceğim ve tam tamına 100 tane açmış olacağız arkadaşlar. Amacımız o güncellemede bize çıkmayan secret'ları bulmak. Daha var, birkaç tane daha var.
İyi o zaman hemen başlayalım ve o Esok Sekolah'ın korkunç halini bulalım.
İyi de anne, senin bezin neden Halloween'lı değil?
Çünkü onu takmadım. Buradaki Lucky Block'lar turuncu olduğu için gözükmüyor. Böyle olunca daha iyi gözüküyor. Ve hemen açmaya başlamadan önce bir totem like'larını alalım Moni'ya, değil mi? Like, like, like.
Evet, şu anda arkadaşlar izleyen herkes like atsın.
Yorumlara da mor ve mavi kalp spamlasınlar. İkimizin, ay üçümüzün rengi.
Tamam, mor ve mavi kalp spamlayın ve like atın arkadaşlar. Biz de bulamadığımız brain rotları artık bulalım, tamam mı? Ben başlıyorum ya. Çok heyecanlandım ya. Başlayacağım, dayanamıyorum.
Başla Lia, gönder gelsin.
Aç bakalım anne, ne çıkacak? Hadi bakalım, güzel bir şey hadi.
Hadi hadi.
Aa, aha, al sana goril.
Ah ya, Jacorilla. <laughs> Ya tamam, zaten ilkinden ne bekliyorduk ki arkadaşlar? Ya umudumuz devam ediyor. Like'larınızı atın, totemlerinizi yapın. Bekleyelim bakalım ne çıkacak. Hadi. Hadi ya. Hadi şu televizyonu hadi. Yo. Of.
Al ikinci goril al.
Ya ne oldu ya?
<laughs>
Bir şanssız mıyız acaba? Belki ben çıkartırım.
Hayır ya, ben çıkartacağım ya. Bir dakika ya. Bir deneyelim ya. Durun bakalım. Hadi hadi. Ah ya.
Bir dakika, bu da güzel aslında.
Ama bunu çıkartmıştık biz ya. Bu vardı, Trakilon'u.
Çok iyi para veriyor.
İyi para veriyor da bunlar var ya, ben bunları satıyorum ya. Satacağım bunları. Şu Zakorilla'yı falan satıyorum gidip. Bunlar var Moni. İstiyorsan al ama bunlar var. Neyse, bu dursun sadece.
Anne goldları aç, belki çıkar goldlardan.
Evet, goldlardan. Şu televizyon bak.
İmkansız.
Şu televizyon hadi. Ah ya.
İmkansız. Al.
O bunu satıyorum ya. Satıyorum ya. Vallahi satıyorum. Şu Moni bir dakika. Şunu şuraya alıyorum. Diğerlerini satacağım ya. Hiç yer kaplamasın. Çünkü zaten artık koyacak yerimiz yok.
Evet, ezikleri satalım. Bir işe yaramıyorlar zaten.
Hadi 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 hadi, çıkacak çıkacak. Ah ya.
Ya of ya, bir de gold'u çıktı ya. Neyse, sattım gitti. Diamond'lardan devam ediyorum arkadaşlar. Ama çıkacak. Ben inanıyorum arkadaşlar. Bize bir şeyler çıkacak bugün. Hadi hadi. Ya Moni.
<laughs> Benimle aynı renkte ya. Aslında bunu satmasan olur mu? Bunu ben alıyorum.
Ya Moni satıyorum ya. Bundan çok var ya. Ne yapacağız bunu ya?
Benim rengimdeydi ya.
Bak bunda 3 tane trade var anne. Bunu aç, bence güzel bir şey çıkacak.
Hadi hadi. Hadi hadi dur ya, gitme ya. Cappuccino Clownino çıkıyor sürekli. Gıcık oldum buna.
Bu da çok korkunçmuş ya. Tipe baksanıza.
Yok ya, korkunç falan değil. Tipsizin teki sürekli ondan çıkıyor ya. Hadi hadi hadi. Hadi la kasa bu, la kasa. Ya.
Dur, iyi para veriyor.
Moni.
İyi para veriyor. 11 milyon. İyi bu, iyi iyi.
Ya ne yapayım bunu ya? O zaman buraya koyuyorum, alırsınız ya. İsteyen alır buradan, tamam mı?
Koy koy. Ben alırım ona.
Hadi devam edelim. Çıkacak anne, üzülme tamam mı?
Yok ya, üzülmüyorum. Ben izleyicilerime güveniyorum. Onlar totem yaptıracak
Dedim de çıkmıyor ya.
Lia ne kadar şanslısın var ya, ben şimdiden çıkarmıştım bile.
Çıkartamazsan Moni, iddia koyuyoruz ortaya. Bana 4000 Robux alacaksın, tamam mı?
Peki niye 4000, niye 5000 ya da 10.000 değil?
Binini de bana versin ya.
Tamam, bebekliğe de 1000 Robux, o zaman 5000 Robux, tamam mı? Kabul mü?
Tamam, görürsünüz nasıl çıkaracağım görürsünüz.
10 tane açtım, hiçbir şey çıkmadı ve arkadaşlar sadece 2 tane şundan çıktı. Onları da ne yapayım ki ya? Of ya. Yukarıda gelin gelin. Gelin bak, burada güzel şeyler var.
Hadi aç bakayım, bu sefer çıkacak. Bu kattan ümitliyim.
Hadi hadi be, şu televizyonda kasa bu. Ondan sonra bir tane de horse varmış.
Hayır.
Ya satıyorum ben bunu Moni. İstiyor musun?
Ya dur dur kalsın ya, niye sattın ya?
Hiç uğraşamayacağım ya. Bu arada o at var bir tane, tamam mı arkadaşlar? O da etkinlikten %1 ihtimalle falan çıkıyormuş. Doğruysa yani, hatırladığım kadarıyla.
At mı? Nasıl at ya?
Kafasız at gibi bir şey olan mı?
Evet, öyle kafasız bir tane brainrot var Moni var ya, onu bulmak çok zor. Onu var ya kesin biz bulamayacağız ya.
Ben onu da çıkarırım, merak etme.
Onlar buradan çıkmıyor ki, o etkinlikte çıkıyor. Enayim benim. <laughs> Evet arkadaşlar, onu çıkartabilen varsa söyle.
Oha.
Ya Mami Ambala, bu sensin ya. Sattım gitti.
Aç bakayım bunu, bence bu sefer gelecek.
Burada bir tane rainbow var. Bak ben ondan çok ümitliyim.
Hadi hadi. Ah be.
Ben çok şanssızım arkadaşlar. Bana acilen yardım etmeniz gerekiyor. Moni sen geldin.
Sana bir tane vurayım şöyle, bir kendine gel.
Ah be ya.
Oo, geldi mi kendine?
Gelemedim gelemedim. Bir dakika dur, şunu da satayım ya.
Hadi bak bu rainbow'dan bir şey çıkacak. Bak ben inanıyorum.
Tamam, ben bir arkamı döneyim açtıktan sonra. Ah, tam arkamı döndüm. Ne çıktı söyleyin. Bir şey çıktı mı?
Hop. Aa, çıktı, çok iyi bir şey çıktı, koş.
Ya of ya. Bu ne ya? Satıyorum gitti vallahi, çöpe attım hepsini.
Şimdi buradan çıkacak. Bak inanıyorum. Buradan çıkacak. Sadece mor ve mavi kalp atmaları lazım.
Gönder gelsin. <laughs>
Ay, inanamıyorum arkadaşlar. Yoksa siz like atmıyor musunuz? Yorumlarda totem yapmıyor musunuz? Ne yapacağım?
Yapmıyorlar bence.
<laughs> Bitti. Hadi. Hadi be. Hadi lütfen dur. Dur. Dur lütfen. Bundan da vardı ama neyse olsun ya. Satıyorum gitti vallahi. Bütün her şeyimiz boşa gitti Moni. Hiçbir şey çıkartamadım.
Ben çıkaracağım, sen kendi adına konuş.
Oh, yine aynı şey çıktı ya. Neyse tamam. Üst katımda da var. Burada da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de burada var. Şuradan açmaya başlayacağım bakalım. Hadi. Hadi.
Hadi güzelim. Hadi şöyle bir la casa bu.
Hadi, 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 hadi.
Hadi la casa bu. Oo! Oo!
Oo, 240 milyon.
Ne? La Spooky kombinasyon çıktı bebekliğe, gördün mü?
İnanamıyorum, bu çok değerli, çok çok çok.
Ulan çıkarmadın çıkarmadın, getirdin en iyisini çıkardın.
Yemin ederim avuç içim terledi ya. Yemin ederim avucumun içi ter oldu arkadaşlar ya. Tamam şunu şöyle bir koyalım. Gel. Gel Moni yukarı gel.
Oha, 3 tane trade var bir de üstünde.
Uf ya, en azından bir tane bir şey çıkarttık. Rezil olacaktık yoksa ya. Neyse.
En iyisini çıkardın işte.
Ama daha bizim görmediğimiz birkaç tane daha brainrot var.
Evet var.
Hadi bakalım o da gelecek.
Ah.
Al.
Ya neyse.
Geldi. <laughs>
Hepsi de bana gelmesin. Size de gelsin. Ne yapalım artık? Yapacak bir şey yok yani.
Aha.
Hepsini ben açarsam siz ne açacaksınız arkadaşlar, değil mi?
Hadi güzel bir şey.
Oo, Telemorte.
Oo, geldi.
Sonunda ya, sonunda ya. Bunu da bir aşağı götürüyorum Moni. Bak hadi bakalım Moni, benim kadar çıkartabilecek misin? Çok merak ediyorum. Benim kadar çıkartamazsan seninle dalga geçeceğim, tamam mı?
Çıkaramayacağım. Çıkaramayacağım ki, bunu geçemem. Hayatta geçemem.
Onu geçmene gerek yok ki. Sen bir tane bile çıkartamayacaksın Moni abi. <laughs>
Göreceksin sen bebek diye çıkardığımda ağlayacaksın.
Hadi bakalım hadi. Soksekola benzeyenden. Ah yine bu geldi ya. Bunu var ya, bunu o kadar sinir oluyorum ki bunu görür görmez satın, tamam mı? Bunu sakın göstermeyin bile.
Aha, Telemorte Gold.
Telemorte Gold, bunu da aşağı alalım. Bu da yenilerinden bir tanesi. Ya ben şu şeyleri satsam mı ya? Şu masaları satayım. En azından ben bir tanesini satayım.
Satma onları. Onlar bana lazım. Satma.
Üf, tamam ya, tamam.
Az para verseydi sat derdim ama çok para veriyorlar.
İki tane kaldı zaten. Açalım, sonra da Moni abi açsın, sonra da ben açayım.
Hadi bakalım hop.
Tamam hadi, bakmıyorum bakmıyorum. Ne çıktı söyleyin, bakmıyorum.
Telemorte! Telemorte!
Oo, neyse ya. Mumi ambala bu. Bunu satıyorum arkadaşlar. Neyse yani ben iki tane hiç görmediğimizden çıkarttım yani. Umarım siz de bir şeyler çıkartabilirsiniz yani.
Bak şimdi ben bu ikisini ne yapacağım biliyor musun? Hatta bu Diamond Telemorte'yi.
Hani bunu satıyorum.
Hay dur, satma satma satma, dur dur dur, bir şey yapacağım, dur.
Niye? Ne yapacaksın?
Dur. Şimdi arkadaşlar bakın bunu, bunu ve bunu yoruma Roblox kullanıcı adını yazan 3 kişiden 3'üne vereceğim, anladın mı? 1 1 1.
Bunu mu?
Evet, bir de bu, bir de bu, bir de bunu da al.
Tamam bir de bunu. Tamam bunu da.
Yoruma kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. 3 kişi yazsın. Birine bunu, birine bunu, birine de bunu vereceğim.
Güzel güzel güzel. Bu çok iyi oldu ya. Bu var ya, çok iyi oldu. Tamam sıra kimde? Moni mi açıyor?
Evet, bende, gelin gelin.
Hadi gel bakalım bebekler. Gel gel gel.
Hazır mısınız? Elleri yağlayın. Moni Baba geliyor.
Hadi Moni baba patlat bakalım, patlat.
Hop, şöyle açalım ilkini. Hadi bismillah. Hadi, hadi, hadi.
Allah hiçbir şey çıkartamayacak. Aa, Dakika bir gol bir.
Oh my god. Satayım mı bunu?
Sat ne yapacaksın? Sat ne yapacaksın? Yerimiz yok. Sat sat sat.
Hop diğeri geliyor. Hadi hadi kaldırın elleri. Baba açıyor.
Aç hadi aç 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 aç.
<laughs> Geliyor. Aha hadi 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 güzel bir şey.
Anne hiçbir şey çıkartamayacak bence. Hep bize çıkandan çıkacak.
Al işte ya. Neyse bu da kalsın, bu da kalsın. Yorum atan birine veririz. Bunu da açıyorum şimdi.
Arkadaşlar baksana bu bir masa, elinde de bak şeyi tutuyor. Şeker var içerisinde ve ağlıyor. Hadi bunu açsana. Ne bekliyorsun?
Açıyorum ya. Bekle, hızlı açınca kötü şeyler çıkıyor. Sonra da patlıyorum.
Öyle bir şey yok. Ne alakası var?
Aha.
Bu vardı.
Oo, bu kötü. Bunu satıyorum.
Bu vardı, bu vardı.
Az para veriyor.
Sat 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 sat. Yerimiz yok.
Şimdi sıra bunda. Hop açıyorum. Hadi bakalım.
Daha bir tane bile görmediğimiz bir şey çıkartamadın.
Ne bekliyor? Çok konuşma.
Aa!
Al işte. Al işte.
Oo, La Casa bu.
900 milyon. 900 milyon. Ne oldu ha? Ha ne oldu ha?
İnanamıyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
Moni. Bir dakika arkana bir baksana bir saniye. Aa, arkana baksana, arkana bak.
Aa bebek niye bana niye vurdun? Ne oldu? Hani çıkaramazdım?
<laughs>
Annem çalsın diye vurdum.
Ha hani çıkaramazdım?
Çaldı.
Hani ben size dedim oğlum çıkaracağım diye.
Oha Moni bu ne ya? Bu ne kadar çok para veriyor.
3'e katladım, 4'e katladım seni.
<laughs> Artık benim oldu oğlum. Vermeyeceğim ki. <laughs>
Daha var, daha var, hakkım var. Gelin. Oha harbi çok para veriyormuş ya. Kaç tane trade var onun üstünde? Endonezya ve glitch var.
Evet evet hadi patlat bakalım.
Hadi hadi lütfen senden de gelsin. Senin yanında dragon var.
Ya.
Çok iyi durur.
Bize verecekti Robux'u, veremedi ya.
Oo, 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 şuna bak, şuna bak.
Ne? Ne? Bir ver şunu ya. Benim, tam bu senin olsun hadi al ya al ya al ya al ya.
Oha 1 milyar, 1 milyar. Şaka mı bu?
Ya Moni abi ne kadar şanslı ya. Ya ben öyle bir şey çıkartamazsam?
Oo çok iyi.
Bebekle gelsene, gel gel benimle, gel gel sana bir şey söyleyeceğim, gel gel.
Ne söyleyeceksin anne?
Şimdi var ya Moni'nin o 1 milyonluk şeyi var ya, 1B olan.
Evet var.
Ben onu var ya şimdi çalacağım, sonra da fuse makinesine atacağım. Moni var ya kuduracak. <laughs>
Para soimino. Bakın işte çok iyi bir brain rotum var.
Tamam Moni devam et. Hadi devam et devam et hadi devam et.
Ne tamam ediyorum. Hop sırada bu var. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Helal be Moni abi sen.
Lütfen lütfen.
Nasıl çıkarttın be? Helal be sana.
Oo şuna bakın oğlum, bu şans şaka mı?
Ya hadi be açmaya devam et şunu, hadi yürü yürü yürü.
<laughs> Bu şans şaka mı? Ne kadar şanslıyım ben.
Ne kadar şanslı ya, inanamıyorum ya, bayağı şanslısın. Hadi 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 koş bakalım.
Hop şunu şöyle şunun yanına koyayım da.
Aynen aynen. Ya şu 8.1'i sat gitsin ya.
Hehe.
Ne yapacaksın ki onu?
İyi satıyorum.
Sat sat.
Bunu da satıyorum. Bunu da satıyorum.
Sat onu da sat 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 at at.
Ya da satmıyorum. Yoruma patlıcan Lia yazan bir kişiye bunu veriyorum. Gizli şifre. <laughs> Hadi bakalım.
Of ya of ya. Hadi tamam hadi açmaya devam et.
Hop açıyorum.
Şuna bakın arkadaşlar, ben bunları bir fuse makinesine koyayım da o gününü görsün. Bunu da koyalım, bunu da koyalım, bunu da tamam tamam.
Ya üf, bu ne ya?
Aa Moni sat ya, sat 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 sat.
Sattım bunu.
Ama bir tane daha varsa sat.
Hop.
Tamam neyse sat hepsini ya. Sat boşver ya, önemli değil. Oha!
Aha telemorte.
Güzel güzel Moni güzel. Ben çıkartmıştım bunu.
Şunu da şöyle şunun yanına alalım.
Oo! Ne?
Ne oldu?
<clears throat>
Oha!
<laughs> Lia şaka mı bu?
Ya. Oo arkadaşlar ya, bu beni geçti ya, inanamıyorum Moni.
Oğlum seni 3'e katladım, 5'e katladım, 10.000'e katladım.
Evet evet.
Şansıma bakın.
Evet evet Moni, tamam tamam tamam, devam edelim devam edelim, çok iyisin çok iyisin.
Bir dakika, şunu bir şuraya koymam lazım. Öyle bir şey yok. Sen bunlara iyi bakacaksın.
Ya tamam ya, bakıyorum bakıyorum ama Moni bence şunları sat ya, ezikleri sat ya, milyonluk olanlar milyona yaklaşanlar bence kalsın.
Bir dakika, bunun parasını gör. Ya bu ezik zaten.
Sat şunu, sat sat, ezik ezik o sat var zaten ben, tamam.
Bunu satmıyorum. Bunu patlıcan diye yazana vereceğim.
Bu üçü güzel. Allah Allah, tamam bebekle gel gel gel.
Gelin gelin. Hop hadi bakalım.
Daha da bir şey çıkartamayacak.
Buradan başlıyorum.
Yok, daha bir şey çıkmayacak.
Buradan. Aha, sen öyle san izle şimdi. Tak nasıl çıkıyor izle. Hazır mısın?
Bebekle çıksın çıksın, fuse makinesine koyacağım dedim ya.
Of ya. Atıyorum bunu. Atıyorum hop tamam.
Yok ya, çıkartamayacak bence yine de.
Şimdi bunu açıyorum. Blood Hop.
Hadi bakalım, hadi yap, aç bakalım, aç. Aç hadi aç.
Hadi.
Hadi bakalım.
Oh!
Oo.
Oh! Bir şey söyleyeceğim. Lia çok iyi bu.
İnanamıyorum ya. Gerçekten tipi falan çok güzel ha Moni.
Bunu ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Senin Instagram kanalına gelen bir kişiye bunu vereceğim. Hadi bakalım. Şimdi sırada bunu açıyorum.
Tamam öyle olsun, hadi bakalım, hadi aç bakalım, hadi hadi hadi.
Hop.
Hadi sat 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 sat, direkt sat direkt sat.
Ya kötü geldi. Çok kötü geldi. Çok az kaldı ya. Ne yapacağım?
Bence daha milyonluk veren çıkmayacak buradan. İmkansız.
Çıkacak. Oo!
Of inanamıyorum, nasıl ya, bu şans nereden geliyor bu adama, bana hiçbir şey çıkmazken bunu nasıl bu kadar çok şey.
Bebek Lia ne diyordun sen? Ne diyordun? Konuş bakayım.
Ya niye böyle şeyler bizi buluyor ya?
Öyle kalırsın işte merdiven arkasında ağlarsın.
Gel ağlama, gel gel yanıma gel gel. Ben ona var ya çok büyük bir şaka yapacağım.
Hop.
Evet evet evet. Sat ya.
Evet, satıyorum.
Sat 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 gitsin sat.
Satıyorum.
Evet.
Oğlum çok zengin oldum be. Bir günde çok zengin oldum.
Çok zengin oldum. Ben peki sen şey biliyor musun? Bizim fazladan birey notlarımızı biz artık vereceğiz. Özel server açacağım ben. Ondan sonra izleyicilerimize vereceğiz onlara.
Aa çok iyi işte. Ben de veriyorum ya bu videoda 3 tane. Oo bak çok iyi.
Bunun da tipi çok güzel ya, değil mi bebekli ya?
Evet ama satsın o ezik bir ya. Parası çok az bence.
Bir dakika dur. Bunu ne yapacağım biliyor musun? Gelin benimle. Çabuk gelin. Çabuk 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 çabuk.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Şunu neredeydi o? Şunu şuraya bir koyayım ben. Yukarıda da 2 tane var. Tamam. Bunu yorum atanlardan birine vereceğim. Bunu satıyorum. Bunu patlıcan Lia yazana vereceğim o televizyonu. Gelin.
Tamam iyi, tamam tamam. <laughs> Ay, o zaman brainrot değişti. Tamam Moni şunu sat. Şöyle ezik biraz sat.
Satıyorum bunu.
Gel. Hadi daha burada da var ya. Of Moni hadi ya.
Ne hadi ya? Ne oldu ha? Çok mu çıkardım yoksa?
Ya bir her şeyi sen çıkarttın. Ben daha ne çıkartacağım ki?
Oo! Şuna bakın.
<laughs> Bebek de dur, sakin ol. Vurmasa da dur ben vurayım.
Ya dursanıza ya.
<laughs>
Açıyorum. Yerdeyken açıyorum. Alın bakalım alın.
Bu da güzel, bu da güzel, bu da güzel. Bu da dursun.
Şunu şöyle aşağı indireyim.
Yedi. Bunu sat ya. Bunu sat, bunu sat. 5 tanen kaldı Moni. Hazır mısın?
Oğlum fena zengin oldum.
Hadi aç be. Ağlama be. Hadi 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 yapabilirsin.
Açtım açtım, merak etme. Aa, bu boş. Tam bunu da açıyorum.
Ya acaba Moni abiden daha pahalı şeyler çıkartabilecek miyim?
İmkansız. Beni geçmeniz şu an imkansız.
Belli olmaz, hiç belli olmaz. Sen öyle diyordun, ben de öyle diyordum ama bak ne oldu? Oha, bu ne?
Al bakalım şunu. Al bakalım. Oğlum ne kadar şanslıyım. Şaka mı bu?
Bebek ya merak etme, hepsini fuse'a atacağım. Yemin ederim hepsini atacağım. Gidecek hepsi.
Oha, çok iyi. Tamam, bunu da açıyorum.
Ve sonuncusu.
Bekleyin hop.
Evet, artık sıra bana geliyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Annem telefonla aradı. Ekmek almaya gitmem gerekiyor.
Tamam sen şu ezik büzüklerini sat. Burayı sat sat.
Tamam, satıyorum.
Bunu da sat.
Satıyorum.
Burayı sat.
Brainrotlarıma iyi bakın, tamam mı? Bekleyin, ben siz açmayın sakın.
Kim gelecek zaten? Burası özel server. Kimse gelemez ki.
Tamam bak Lia, çalma sakın, tamam mı? Çalma.
Neyi çalacağım ya? Hadi git ya.
Tamam, geliyorum.
Anne benzini kilitledi ya, ne yapacağız?
Beyzi bize açık değil miydi? Aa Beyzi açık, gel. Bebekler çabuk. Tamam ben buradan çalıyorum, tamam mı? Sen de yandakini çal.
Tamam, fuse'a makinesine mi atacağız cadı fuse'una?
Evet cadı fuse'unu atacağız, tamam mı? Dur şu da para veriyormuş. Şunu verelim arkadaşlar. Şunu fuse'a atalım. Bebek ya senin de yapman lazım.
Ama benim benzimde yer yok ki, ben yapamıyorum.
Tamam o zaman ben yapacağım. O zaman şu 950 veriyor. Şu ezik, bunu da atalım. <laughs>
Moni abi var ya bize çok kızacak ama, emin misin?
Ya kızarsa kızsın ya. Kızarsa kızsın, yapacak bir şey yok. Bunları onlara ona yar etmem ben. Yar etmem. Sonuç olarak ben endeksimi tamamladım mı tamamladım. Tamam mı? Artık gerek yok. Şimdi şu 220 min bunu alalım. Bunu da alalım.
Yukarıda da var anne, onlardan da alabilirsin.
Tamam o yukarıdakini de alacağım. Şimdi bekle. Nereye gitti o? Tamam bunu da koyalım hemen.
Kaç tane kala? Bir tane kalmış.
Tamam onu zaten yorumdakilere vereceğim dedi. Bu 400. O, en çok şu veriyormuş. Ben bunu bir fuse'a
Koyayım. Yemin ederim var ya bir daha bizle oynamayacak bence.
Yok ya şunu bıraktım bak. 1B olanı bıraktım. Çok istiyorsa onunla şey yapabilir ya. Onu alabilir istiyorsa.
Tamam hadi anne, yapalım yapalım gelmeden.
Tamam koydum ve bastım bakalım. Hadi bakalım 1,5 saat boyunca cadı burada pişirecek. Ya da Robux verdim ya. Hiç uğraşamam ya. Açtım. Ne? O kadar şeyi koydum. Bunu mu verdi gerçekten?
Ya bu bizle dalga mı geçiyor ya? Şaka mı bu?
Ya tamam şimdi ne yapacağız biliyor musun bebek ya? Diyeceğiz ki senin bir notunu geldi biri çaldı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok, tamam mı?
Ama buraya kimse gelemez ki.
Yok yok şimdi bak bunları da füze koyacağım. Bekle <laughs> arkadaşlar, bunları da füze koyuyorum. Var ya öyle bir şaka yapıyorum ki şimdi var ya elini kemirecek resmen.
Ya anne bunları koymasa mıydık ya? Ne diyorsun?
Hayır hayır koyacağız. Sadece şu kalacak, onu da izleyicilere vereceğim demişti. O yüzden kalacak. Aa, bunların hepsini de füze koyacağım. <laughs> Hadi.
Hey geldim. Oh lan brainrotlarım yok.
Moni ne olmuş brainrotlarına, hiç haberim yok.
Lia yok yok, hiçbiri yok.
Ay, bilmiyorum ne oldu ki?
Lan siz mi aldınız? Abi izimi açık bırakmışım. Siz aldınız değil mi? Getirin şunları.
Aa, Moni abi biz onlarla fuse yaptık biliyor musun?
Lan ne fuse'u, ben siz niye yaptınız?
<laughs> Moni fuse yaptım brainrotlarınla. <laughs>
Nerede? Çıkar onları, çıkar.
Ne çıktı biliyor musun? Var ya, iğrenç bir şey çıktı.
Ne çıktı?
Brainrot God çıktı. Beşiktaş Secret koydum.
Oğlum sen manyak mısın?
<laughs>
Niye koydun onları?
Moni abi ne yaptık ama yedirmedik sana, hadi bakalım.
Ya oğlum ya, o kadar şeyimiz vardı. Bari siz kullanırdınız. Niye fuse attınız?
Gel Moni gel. Gel bunu da açıyorum.
<laughs>
Gel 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 gel.
Ya Lia seni mahvedeceğim ya.
Aa Moni bak ne çıkarttım. Bak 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 bak.
Oğlum ya.
<laughs>
Çıkın gidin. Çıkın gidin bu serverdan.
Dur bak şu var şu var, gel bunu al bak. Bu la kasa buyu senin için, gel al hadi bak. 1 milyonluk vereni şey yapmadım, o dursun, o senin olsun diye. <laughs>
Niye yaptınız ya? Size verirdim. Enayi misiniz?
Hayır biz eğlendik değil mi bebekli ya?
Hadi ya benimkini de açalım ya, hadi gelin.
Tamam bebekli adakini de açalım, hadi gel Moni, koş koş.
Of ya, of ya.
Ya ağlama ya Moni, bir tane brainrot bizden daha mı önemli ha? Ne olmuş yani? Ha, ne olmuş?
Ya sus ya.
Of ya açacağım ben, bunlar zaten ezik ya. Çıkmayacak bana işte, baksanıza.
Aha, bu ne?
Moni çocuğun moralini bozma, tamam mı?
Hiçbir şey çıkaramayacaksın bebek diye. Hiçbir şey.
Moni sen şey yapsana ya. Base'inde 25 tanesini de gidip diğer benim hesabıma girip getirsene.
Of tamam, bekleyin.
Bekle bekle, ben senden şu La Casa boyu çalayım, tamam mı? Sonra ya da sen bunların hepsini alt hesabına at, tamam mı Moni? Yok dur şunu ben alayım ya, ya da vazgeçtim. Dur şunu alayım.
Bırakacaksın. Ben onu yan hesabımı açacağım.
Ya Moni.
Çık buradan.
Of ya, iyi tamam ya, tamam.
Çık buradan.
Bebek ya bir şey çıkartabildin mi?
O bu ne?
Anne baksana ne çıktı. Saniyede 20B falan veriyor.
Ciddi misin ya? Göremiyorum ki. Göremiyorum.
Anne gerçekten 20B falan veriyor. Bak parayı toplayayım.
Topla bakalım ne veriyor? 10, 19 falan. Oo bebek ya sen ne yaptın? Moni bunu görünce var ya çıldıracak.
Geçtim Moni abi geçtim, patladı şimdi.
Tamam tamam, güzel güzel, bu sende kalsın, sen açmaya devam et, tamam mı bebişim? Aa cadı saati de başladı. Hadi güzel bir şeyler hadi be. Oh be.
Zaten hep bu tuzluk adam çıkıp çıkıp duruyor.
Yok ya bu tuzluk adam değil ya, garip bir şey. Aa yine aynısından çıktı ya.
Of ya yine aynısından, yine yine yine.
Sen aç aç devam et. Güzel bir şey çıkacak oğlum. Bu para neymiş arkadaşlar böyle, bu neymiş?
Bebek de ne yapsam bunu fuse'a mı atsam he?
Sakın öyle bir şey yapma bak, ben yemem, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam yapmayacağım. Gel gel gel, tamam gel hadi gel.
Var ya, onu ben gizli alt hesabıma koyacağım. Kimse de benden alamayacak onu.
Vay be, demek benden bir not saklıyorsunuz ha. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Hesaplarına gittiler. Hesaplarına koyacaklar gizli gizli. Tamam aç bebekle aç. Ben almayacağım sizin brainrotunuzu ya. Almayacağım ya, tamam ya.
O var ya, o kadar çok para veriyor ki. Sana mı verecektim bir de?
Ha, iyi tamam, şu Moni bir getirsin artık şu base'i ya. Nerede kaldı ya? Nerede kaldı ya?
Of hadi hadi hadi, güzel bir şey daha ne? Oh be, neyse devam.
Bebek ya sen var ya, sen çok değerli bir brainrot çıkardın aslında, biliyor musun? Çok ve çok ve çok değerli bir brainrot. Aşırı yani. Sen artık daha ne çıkaracaksın? Bu nasıl bir açlık ya?
Hayır, daha değerlisi çıkabilir ama bunların hiç zaten buff'u falan yokmuş ki.
Ha, evet, onun trade'i çoktu. Ondan çıktı yani. Şansa bak bak bak. Mesela bak bu trade'siz 100 milyon veriyor yani. O kadar da çok vermiyor aslında.
Evet ama işte trade olsaydı o çok verecekti.
Hadi aç bakalım. Tam tamına kaç tane, çok az kaldı bebekle. Çok azın kaldı.
Oha, azmış ya.
Hadi bakalım. Güzel güzel bir şeyler. Ah yine goril çıktı ya.
Nefret ediyorum o gorilden, nefret.
Selamlar, ben geldim.
Oo, Moni doldurmuşsun Beyzi. Ha? Doldurmuşsun.
Senin yarın hesabında bir tane Lucky Block vardı var ya, üstünde 4 tane bile trade vardı. Rainbow'luydu.
Benim hesabıma bak. Bana çıkan yani. Onların hepsi bana çıkan bana çıkacak. Sana çıkmayacak. Tamam mı? Benim hesabım çünkü o.
Bakarız ona, bakarız. Siz ne çıkardınız bakayım ya, bir gösterin.
Oo bu ne? Aa 1.4'müş.
Oha.
Ya gel gel aşağı bak. Bebekler ne çıkarttı?
Nerede hani?
Ben var ya çok efsanevi bir şey çıkarttım. Bak 20 milyon veriyor.
Oha, ne 20 milyarı, nasıl yaptı bunu bu?
Vallahi 20B veriyor ya bak. 19 mu ne 20 mi? Orada bir şey yazıyor. 19.6 falan galiba ya.
Oha, nasıl yaptınız oğlum bunu?
Sen şunu bana versene ya. Ay ya Moni çalsaydın ya.
Bir dakika, çalamadım, şoka girdim ya.
Ya of ya of ya of.
Çıkın buradan çabuk, onu ben alt hesabıma götüreceğim. Hadi gidiyorum ben, götürüp geleceğim.
Hadi Moni aç bakalım. Aç aç aç, çok merak ediyorum.
Hazır mısın? Başlıyorum bak.
Evet hazırım bakalım. Söyle bas bas biraz git ya. Biraz hızlanalım, çok merak ediyorum ya.
İyi tamam, hızlı mı açayım onu mu diyorsun?
Evet biraz hızlı açabilirsin. Jacorilla çıktı zaten ya. Bu ezikmiş. Pumpkin'in Spider'in iç.
Boş. Oo!
Oo, La Casa bu.
Çok iyi. Muhteşem. Ya tamam bir şey tamam bir şey demedim ya.
Benim bu. Benim ha tamam.
Gittim sakladım brainrotlarımı. Asla bulamayacaksınız.
Aha, görürüz.
Allah Allah ya. Siz ne benden gizli hesabınız var? Benim sizden gizli bir hesabım yok. Siz benim hesaplarımın şifresini biliyorsunuz.
Niye görmüyor musun? Bir daha çıkmış.
Ya artık var ya, benim kendi değerli olduğu için bunlar bana ezik geliyor.
Ha, o zaman niye çalıyorsun bebekli ya? Tamam hadi bebekli ya senin brainrotunu çalıyor Moni. Vallahi çalıyor.
Benim değil ki bunlar, senin de.
Hadi ya, neredesin Moni, açsana.
<laughs>
İkinci katındayım.
Ha, burayı temizlemiyor muyduk? Geliyorum, bekle. Hop açıyorum. Başlayalım. Aha, hadi bakalım.
Aç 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 aç. Bu ne? Ay, gelene bak. Ay, iğrenç.
Hızlı hızlı açıyorum o zaman. Artık kötü bir şey çıkarsa beni suçlama.
180 milyon iyi, bu da iyi, tamam.
Aha, açıyorum.
Oyunum çok pis kastı ya. Ne yaptınız ya? Tabletim kasıyor.
Hızlı açtırdı, ne yapayım? Televizyon çıktı.
Gel yukarı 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 yukarı. Daha da zaten herhalde bulamadığımız yok herhalde. Aa, var. Galiba var arkadaşlar. Galiba bir tanesini bulamadık. İki tanesini de olabilir.
At kafası gibi olan mı?
Hangisi? Hani bir tane daha var. Onu mu bulamadık?
Ben size göstereceğim en son hangisini bulamadığımızı ya. Of, galiba bulamadık ya.
Oh my god, çıkana bakın.
Yok tamam, bunlar da güzel de. Bir dakika bakalım, bir gelin bakalım hangilerini bulamadık şimdi.
Lia bir şey söyleyeceğim. Siz şey dediniz ya, saniyede 20 milyar falan veriyor.
Evet, 20B.
Öyle bir şey yok. Hayır, 1.7 veriyor. Öyle çok para geldiğine bakmayın. Base çarpanı var.
Hayır ya, öyle mi? Ya kaç veriyor? Kaç veriyordu o zaman?
1.8 ya da 1.9 ben gördüm. Base çarpanı olduğu için çok para geliyor.
Ya nasıl ya? Hayır, çoktu, ben görmüştüm onu.
17 ile çarpıyorsun çıkan parayı.
Of ya.
Zaten öyle anlıyorsun.
Of ya. Bebek de çok heyecanlanmıştım ya. Yanlış anlamışız ya.
Of ya, yine mi geçemedim yani?
Oğlum siz kafayı mı yediniz? Hiç mi aklınıza gelmedi? Full trade'li Strawberry Elephant'tan kaç veriyordu? 19 milyar veriyordu.
Ya üf ya, ne bileyim bebekle öyle deyince ben inandım. Ben hayatımda La Casa bu mu gördüm ya arkadaşlar, kandırıldım ya. Neyse tamam, şimdi birkaç tanesini bulamadık galiba. Size onları göstereceğim. Evet bakın, bu ikisini çıkartamadık ama ben arkadaşlarımdan ödünç aldım.
Oha!
Geri vereceğim ama bunları. Sadece videoda göstermelik aldım.
Lia çok güzel bunun tipi.
E bunu nereden bulacaktık peki?
Bu galiba herhalde kazdığımız zaman çıkanlardan bir tanesi. O yüzden bunlar herhalde biz bulamıyoruz. Arkadaşlarımdan aldım getirdim.
Yani yoldan geçiyordur etkinlik zamanları çok düşük ihtimalle. Garama madunk dunk dunk gibi falan.
Oo, çok güzellermiş ama bence en güzeli La Casa bu. Sizce?
Bu çok iyi.
Bu çok iyi ya. Baksana, başsız horseman'miş. Çok güzel bir şeye benziyor ve yeni brainrotlar da yoldaymış bu arada. Neyse şimdi bir şeyler çıkarttık. Ama yeni brainrotlar bak ya bebekle bak ya.
Bu benim olsun, benim olsun, benim olsun.
<laughs> Bebek diye bırak. O bizim arkadaşlarımızın, bizim değil, ödünç aldık.
Ya bizim değil, bizim değil ya. Kapatıyorum beyzimi ya. Allah kahretmesin be sizi yamyamlar ya.
İnsanlara rezil edecek bizi bebek Lia.
Ama bende zaten en iyisi var.
<laughs>
Bana ne, ağlamayacağım, ağlamayacağım.
<laughs> Tamam tamam gelin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları da izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.